Evet, şu anda yakaladığımız balıklar. Şu anda av oldu. Güzel bir şey. Gerçekten de. Evet, şu anda oynuyorlar. Edip abi, bu sefer şansımız açıldı ya. Bu benim şansım mı yoksa sen şansın mı? Ne abi? Vallahi güzel yakaladım bu sefer. Bu herkese kısmet edemiyor bu işi. <laughs> Olabilir. Evet işte ya. Fark etmez. Bir şey olmaz. Şimdi çekim yapıyor çünkü biliyorsun. Şu anda balıkları görüyorsunuz bak. Balık diye tuttum diyorlar ama tutamıyorlar. Tutuyoruz böyle. Değil mi abi?
Doğru, tamam.
<laughs> Çok güzel yakaladık bu sefer. İnşallah bu seferde de öyle olacak.
İnşallah. Bu sefer iyi yere gittik. Biraz uzaklaştık.
Evet, biraz derine gittik. Derine gittik. Çok güzel balık yakaladık. Akşam yemeği çıktı abi. <laughs> Titriyorsun ama idare et.
Evet, çıktı. Bir iki defa daha tuttu. Tamam bir.
Tamamdır abi. Güzel oldu abi, bu balığı oldu.
Şebeke yok.